Herkese merhaba. D elli bin altı yüz otuz kodlu, e, plise sistemlerinde kullanmış olduğumuz motorumuzun D otuz iki bin üç kodlu siyah kumandalarımızla eşleştirilmesini göstermiş olduğumuz bir video çekiyoruz. E, bu işlem için öncelikle motorumun üzerindeki küçük deliğe bir ataç yardımıyla bir defa tıklayacağım. Bunun devamında motorumdan hareketi aldıktan sonra kumandamın arkasındaki kod deliğine bir defa tıklayacağım. Motorum ve kumandam birbirlerini tanımış olacaklar. Ee, şimdi işlemimizi yapıyoruz. Ee, öncelikle kumandamda istediğim kanal numarasına geldim. Ee, motorumdaki küçük deliğe bir defa tıklıyorum. Motorumdan hareketi aldım. Kumandamın arkasındaki kod deliğine de bir defa tıklıyorum. Bir hareket daha aldım. Motorum ve kumandam birbirlerini tanıdılar. Aynı işlemi bir defa daha yapacak olursam motorum ve kumandam birbirlerini unutacaklar. Ee, bu işlemi de gösterelim. Deliğe bir defa tıklıyoruz. Motorumuzdan hareketi aldık. Kumandamızın arkasındaki kod deliğine bir defa tıklıyoruz. Bir hareket daha aldık. Motorumuz ve kumandamız birbirlerini unuttular.